Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be high life.
Arkadaşlar ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandan beri video çekemiyorduk. Tatildeydik ve dikkat ettiyseniz ev taşıdım arkadaşlar. Arka planım gördüğünüz gibi değişti. Ondan dolayı uzunca bir süre video atamadım ama bundan sonra yeni stüdyomuzda gördüğünüz gibi bomba gibi sizlerleyiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz bir teknoloji ve yardım kanalıyız. Bu kanalı kurmamızdaki amaç yardımdı. Bugün de notebook kullanıcılarını çıldırtan en büyük problemlerden bir tanesi ısı problemlerine değineceğiz. Ve bu problem için neler yapabiliriz bunları konuşacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yaz aylarının gelmesiyle havalar ısındı. Gördüğünüz gibi biz bile terliyoruz. Gündelik işlerimizi yaptığımız mobil cihazlarımız, notebooklarımız, dizüstü bilgisayarlarımız daha fazla ısınır oldu. Cihazınız eski olabilir, yeni olabilir. Yeni aldığınız cihazlar belli bir sıcaklık düzeyinde çalışıyor olabilir. Hatta bazen eski cihazlarınızla kıyasladığınız zaman benim eski bilgisayarım daha az ısınıyordu diyebilirsiniz. Çünkü her cihazın aerodinamiği, yapısı, hava sirkülasyonu aynı olmaz. Bu nedenle de her dizüstü bilgisayar aynı sıcaklıkta çalışmaz. Burada iyi araştırmamız gereken nokta sıcaklık bilgisayardan kaynaklı bir sorundan mı kaynaklanıyor yoksa cihazın kendi doğal çalışma sıcaklığı mı yüksek? Dizüstü bilgisayarlarda ısınmaya bağlı sorunların ilki performans düşmesi. Performans düşmesini nasıl giderebiliriz? Öncelikle kullanırken cihazın hava alan noktalarını kapatmamamız gerekiyor. Eğer cihazın termal bakım zamanı geldiyse iyi ve kaliteli bir termal macun alarak cihazın termal bakımlarını yapmamız gerekiyor. Ve cihazın yapısına uygun güzel bir notebook soğutucu kullanmamız gerekiyor. Isınmaya bağlı problemlerin ikincisi cihazın kapanması. Cihazınız kullanırken ya da yük altına girdiğinde kendi kendini kapatıyorsa bu tamamen güvenlik amaçlıdır ve cihazın termal bakımlarının geldiğini size yavaş yavaş işaret eder. Dizüstü bilgisayarların sökümü, takımı, montajı biraz meşakkatli olduğu için bu sorun sizi bilgisayarcılara yönlendirebilir. Bazı profesyonel kullanıcılar cihazı çok rahat bir şekilde söküp takarken bazıları da mecburen bilgisayarcılara götürmek zorunda kalabiliyor. Bu da cihazın yapısıyla alakalı. Bazı cihazlar komple kasası sökülerek termal macun değiştirilebiliyor. Bazı cihazlarda da altta bir kapak oluyor. O kapağı söktüğünüzde direkt işlemciye ve grafik işlemciye ulaşabiliyorsunuz ve termal macunu kendiniz kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu arada uyarmam gereken noktalardan bir tanesi de termal bakım ve temizlik yaparken garanti olayınıza gerçekten dikkat edin. Yeni alınan cihazlarda genelde termal bakım yapmaya çok gerek yoktur. İçinde yapılan fabrikasyon termal cihazın garanti süresi boyunca cihazınızı belli bir performansta kullanmanızı sağlıyor. Fakat bazı üst düzey kullanıcılar daha kaliteli termal macunlar alarak garantiyi de pek önemsemeyerek içindeki termal macunu değiştirerek üç beş derece cihazın ısısını aşağı çekerek daha fazla performans hedefliyor. Ama siz bir profesyonel kullanıcı değilseniz cihazın garanti süresi bitmeden kesinlikle ama kesinlikle Cihazınızı açmayın ve herhangi bir bilgisayarcıya açtırmayın. Üçüncü ve en büyük problemlerden bir tanesi cihazın yüksek ısıya bağlı olarak uzun süre kullanıldığında cihazın işlemci çipi ve grafik işlemci çipinin yanması. Bu olay nedir? Hemen kısaca bir özet geçeyim. İşlemci ve grafik işlemci çipinin içerisindeki lehimler uzun süre kullanıldığında yüksek sıcaklıklara bağlı olarak şekil değiştirebiliyor ve siz yüksek performanslı bir işlem yaparken ya da oyun oynarken cihazınız sıcakken bilgisayarınızı birdenbire kapatıp gittiğinizde o lehimler sıcak formdan soğuk forma geçerek tekrar şekil değiştirmiş bir şekilde kalıyor ve bu da temassızlık gibi problemlere neden oluyor. Cihazınızı açtığınız zaman bazen cihazınız çalışmıyor, işlemci kaynaklı başlamıyor ya da farklı farklı grafikler verebiliyor. Örneğin ekrana çizgilerin düşmesi, gölgelerin düşmesi, grafiğin tam anlamıyla ekrana yansıtılamaması, farklı renklerde yansıtılması gibi problemler oluşabiliyor. Bu da cihazınızı dediğim gibi geri dönülmez bir yola sokmuş oluyor. Bilgisayarcılara götürdüğünüz zaman iki yüz elli üç yüz T L karşılığında bu arızayı ısıtma denilen yöntemle tamir ediyorlar. Fakat tamiratı yapan kişi bile bu işleme garanti vermiyor. Bu işlem bir günde gidebilir, bir yılda gidebilir. Bu da otomatikman sizi yeni notebook almaya zorluyor. Peki biz bu durumları yaşamamak için ne yapmalıyız? Öncelikle videonun başında da söylediğim gibi cihazınızı, notebook'unuzu, dizüstü bilgisayarınızı hava akışını kapatacak şekilde yatak, yorgan, döşek vesaire gibi yerlerde kullanmamamız gerekiyor. Genellikle düz alanlarda kullandığımız zaman cihaz alt kısmından daha iyi hava alıyor ve daha iyi soğuyor. İkinci işlemimiz, cihazınız yeni olabilir ya da eski olabilir. Termal bakım zamanı gelmişse siz yapın ya da anlayan bir arkadaşınıza götürün yapsın ya da hiç kimse yoksa profesyonel bir bilgisayarcıya gidip cihazın termal bakımlarını yaptırın. Termal bakımlarını yaptırırken cihaz genel kullanımdan kaynaklı içerisi toz olabiliyor, tüy olabiliyor, fanları tıkanabiliyor. Bu tür problemlerde termal bakım yapılırken içindeki tozun, tüyün, dumanın da temizlenmesi kesinlikle ama kesinlikle gerekiyor. Bunu da yaptırırken bilgisayarcınıza söylemeyi unutmayın. Ve kullandığınız termal macunun kalitesine gerçekten çok çok dikkat edin. Kritik seviye sıcaklıklar üç beş derecede olsa gerçekten fark edebiliyor. Daha iyi bir termal macun kullandığınızda üç derece beş derece değiştirdiği zaman cihazınız Trajmax ısılara çıkmadan, kendini kapatmadan size performanslı işlemler yaptırabiliyor ya da oyun keyfinizi yarıda kesmiyor. Bu söylenenleri yaptınız ve performans alamadınız. O zaman da genelde cihazların alttan hava aldığı için hava sirkülasyonunu arttırmamız gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken şey cihazın ergonomisine göre bir notebook soğutucu seçmeniz gerekiyor. Halk arasında yanlış bilinen gerçeklerden bir tanesi, notebook'umuz ısındığında hemen bir bilgisayarcıya koşarız. Kocaman bir notebook soğutucusu alırız ve cihazımızın buz gibi olmasını bekleriz. Bu gerçekten yanlış bir düşüncedir. Çünkü notebook soğutucunun amacı cihazı soğutmak değil, cihazın hava akışını artırarak daha temiz bir hava almasını ve içerisindeki hava sirkülasyonunu artırarak cihazın kapanmamasını hedefler. Dediğim gibi düz bir zeminde kullandığınızda, cihazın termal bakımlarını yaptığınızda ve bunlar da yetmiyorsa güzel bir notebook soğutucu tercih ettiğinizde cihazınız sıcaklardan bunalmaz ve kapanmaz arkadaşlar. Peki notebook soğutucu seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Notebook soğutucunuzu seçerken cihazınızla hemen hemen aynı büyüklükte olmasına özen gösterin. Çok büyük ve fanları büyük bir ürün aldığınızda emin olun notebook'unuz o kadar çok soğumayacak.
Hatta taşıma problemleri de ortaya çıkacak. Misal soğutucunuzu notebook çantanızda taşıyıp herhangi bir yere götüremeyeceksiniz. Soğutucu fanının notebook'un altındaki hava alan noktalara denk geldiğinden emin olun. Ve bir ürün alırken internetteki kullanıcı deneyimlerini ve kullanıcı şikayetlerini kesinlikle ama kesinlikle atlamayın. Şimdi kendi notebook'um için aldığım ürünün kutu açılışına geçmek istiyorum. Cihazımız İnca Arrax iki kodlu R G B aydınlatması ile göze çarpan bir oyuncu ekipmanı diyebilirim. Öncelikle hem görsel hem performans arayanlara güzel bir çözüm olmuş. Kutu içerisini açtığımız zaman Arrax iki, bir adet U S B kablosu ve kullanım kılavuzu ve garanti belgeleri çıkıyor. Cihazın alt kısmındaki bacaklar yuvası sökülerek üst kısmına takılıyor ve cihazı eğer kucakta eğimli bir yüzeyde kullanıyorsanız cihaz kayması ve düşmesini engelliyor. Cihazda iki adet yüz on beş milimetre boyutunda R G B destekli bin iki yüz R M P fan bulunmakta. Aynı zamanda bu fanlara kenarlarındaki R G B şeritler eşlik ederek güzel bir görüntü sunmakta. on farklı ışık modu bulunan cihaz on inç on sekiz inç arası cihazlar için uygun. altı kademe fan hız ayarı bulunuyor. Fanları gerçekten çok sessiz çalışıyor. Bu kademeleri ve ışık kontrolünü cihazın ortasındaki tuşları kullanarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Cihazın tuşları üzerinde L C D ışıklı bir bildirim paneli mevcut. Cihazın anlık durumunu bu panel üzerinden takip edebiliyorsunuz. Tuşa bir kere basınca mavi ışık yanıyor ve belli bir süre beklediğinizde bu mavi ışık kendi kendine sönüyor. Yani karanlık bir alanda kullanıyorsanız herhangi bir tuşa bir defa bastığınızda panel aydınlanıyor ve karanlıkta da bu bilgilerden faydalanmanızı sağlıyor. Ürünün altında plastik bacaklar var. Bu plastik bacakların alt kısmında kaymaması için silikon bulunuyor. Bu bacaklar size yedi farklı kademede yükseklik ayarı sağlıyor. Cihazın malzemesi plastik ve alaşımdan oluşuyor. Cihazın arka kısmında iki tane U S B bulunuyor. Bu U S B'lerin bir tanesi cihazın elektrik alabilmesi için, diğeri de notebook'unuzda gasp ettiği U S B'yi tekrar kullanabilmeniz için U S B iki sıfır bağlantı hızına sahip. Ürün gerçekten güzel fakat bu U S B portu U S B üç sıfır olsaydı gerçekten benim takdirimi kazanırdı bu noktada. Piyasada iki yüz kırk üç yüz T L bandında satılıyor. Fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden Google'a İnca I N C altı yüz yedi yazarak soğutucuyu en uygun bulduğunuz yerden satın alabilirsiniz. Bu ürünü bize incelememiz için gönderen TeknoPC Sarf'a ve canım kardeşim Abdullah'a çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz faydalı videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my night.
Life, wanna be high life. I feel so reckless, calling them all night. I'm calling, I'm calling, I'm calling, I'm calling. It's the freedom I shouldn't have, with the people I shouldn't know. I might as well dance till I'm dead. It's the only thing that I fucking do.